Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve cevabı serimizde YKS, TYT, ÖABT sınıf öğretmenliğini içeren serimize devam ediyoruz. 10. videomuzdayız. Birinci sorumuzda yukarıda şekilde gösterilen yağış oluşum biçimine haritadaki işaretli merkezlerin hangisinde yıl boyunca rastlanır demiş. Ki gösterilen konveksiyonel ya da yükselim yağışları. Ekvatorda sürekli alçak basınç alanı ve sürekli sıcak hava olduğu için yükselim yağışlarını yıl boyunca görmek mümkündür. O yüzden ekvatoral kuşakta verilen ya da ekvator üzerinde verilen 3 numara bizim doğru cevabımız olacaktır. Bunun yanında bu yağışları biz karasal bölgelerde özellikle yıl boyunca değil de daha çok ısınma dönemlerinde, yani ilkbahar ve yaz dönemlerinde görmekteyiz. C şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda yukarıdaki haritada yeryüzündeki konumu gösterilen merkezlerde ölçülen sıcaklıkların birbirinden farklı olması aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yaklaşık aynı enlemde verilen K, L ve M merkezleri var. Bunlar aynı yarımkürede oldukları için bu sıcaklık farklılığında biz yarımküreyi kullanamayız. Bunun yanında yer şekilleri kısmında ikisinde ya da üçünde de deniz kıyısında olmaları itibariyle benzer yer şekilleri ya da kıyıda olmaları itibariyle yükseltilerin aynı olduğu düşünülebilir. Güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorlar. Yaşadıkları mevsim aynı ama okyanus akıntıları burada değişiyor. Çünkü bazılarında sıcak, bazılarında soğuk su akıntıları etkili olmaktadır. Aynı durumu özellikle Batı Avrupa ve Amerika'nın doğusuyla kıyaslama yapılabilir ki bu kısımlarda yine okyanus akıntılarının farklılık göstermesi, sıcak ve soğuk olması oradaki sıcaklıkları etkilemektedir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. İkinci sorumuzda yukarıdaki şekilde kuzey yarımküredeki genel hava dolaşımı ve bazı merkezlerdeki hava hareketleri gösterilmiştir. Bunlardan hangileri alçak basınç merkezidir? Ki biz biliyoruz ki yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan yatay hava hareketine rüzgar diyoruz. Buradan yola çıkarak da hangisinin yüksek, hangisinin alçak olduğunu rüzgarın yönüne göre belirleyebiliriz. Örneğin L'den K'ya doğru bir hareket olmuş. O zaman L merkezini biz yüksek, K merkezini alçak basınç alanı olarak değerlendirebiliriz. Diğerine baktığımızda hareketin özellikle N'den M'ye doğru olduğunu ya da L'den M'ye doğru olduğunu görüyoruz. Demek ki M merkezi alçak basınç, N merkezi yüksek basınç alanını oluşturmaktadır. Bu yüzden M ve K ne olacaktır? Alçak basınç merkezleri olacaktır ki sorumuzda alçak basıncı sormuş. Doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Diğer sorumuzda bir bölgedeki sıcaklık ve yağış koşulları o bölgelerdeki toprak tipine etki eder. Buna göre haritada işaretli sahaların hangisinde yayılış gösteren toprakta tuz ve kireç birikiminin daha az olduğu söylenebilir. Yağışlı olan yerlerde toprak yüzeyindeki tuz ve kireç yıkanarak alt katmanlara taşınır. Yani yağışın fazla olduğu yerlerde biz kireç birikiminin daha az olduğunu biliyoruz. Yağışın fazla olduğu yerlerde daha az olduğunu biliyoruz. Ki burada da özellikle daha çok deseydi çöl alanlarını almış olacaktık ama şu an daha az dediği için yıkanmanın fazla olduğu 2 numaralı merkezi, yani ekvator üzerindeki merkezimizi almış olduk. B şıkkı doğru cevabımız. Sıradaki sorumuzda erozyona neden olan etkenler dikkate alındığında hangisinde erozyonun daha fazla görülmesi beklenir? Türkiye'de erozyonun en fazla olduğu yer Tuz Gölü ve çevresi İç Anadolu'dur. Burada bitki örtüsünün cılız olması, özellikle sel rejimli akarsuların varlığı gibi faktörleri sayabiliriz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı, yani 3 numaralı merkez olduğunu söylemek mümkündür. Diğer sorumuzda ise yukarıdaki haritada işaretli merkezlerin hangisinde heyelan oluşma riski daha fazladır? Heyelan, yağış, kirli toprak yapısı, eğim gibi faktörler başta olmak üzere depremler ve insan ya da beşeri faaliyetler sonucu oluşabilmektedir. Burada Türkiye'de en fazla heyelan olayını biz Karadeniz'de, özellikle de Doğu Karadeniz'de görmekteyiz. Türkiye'de heyelan deyince akla gelen Karadeniz bölgesi oluyor genelde. O yüzden de doğru cevabımız 2 numaralı alan B şıkkı olarak söylenebilir. Sıradaki sorumuzda akarsuyun akım miktarı ile biriktirdiği malzeme arasında bir ilişki vardır denmiş. Buna göre yukarıda bir yıllık biriktirme alanından alınan kesit verilen akarsuyun yıl içerisindeki akımın değişimini gösteren grafikle eşleştirildiğinde hangisi doğru olur? Bu tür şekillerde şuna bakmak gerekiyor. Eğer bizim o akarsuda birikme kısmında ince malzeme ya da az malzeme biriktiyse bu akarsuyun akımı azalmış anlamına geliyor. Çünkü ince ve az malzeme olursa burada taşıma gücü azalıyor. Yani akımı, debisi azalıyor arkadaşlar. Bunun yanında daha iri ve büyük malzeme taşımışsa, daha fazla malzeme taşımışsa burada akımın arttığı, yani gücünün arttığı anlamına geliyor. Buradan yola çıkarak da biz akım fazla mı az mı grafiği oluşturabiliyoruz. Tabii ki alttan başlamak üzere, çünkü ilk başta altta biriktirme oluyor. Alttan başlarsak ince malzeme demiştik, akım daha az olmalı. Akımın az olduğu bir kısımdan başlayacağız. Sonra akım artacak. Sonra tekrar azalmış, artmış, azalmış. Yani 3 defa azaldığı kısım olacak. 1, 2, 3 şeklinde sayarsak ve 2 defa da arttığını sayarsak E şıkkı doğru cevabımız. Diğerlerinde böyle bir durum söz konusu değil. 2 artma, 3 azalma ya da az olan akım değerlendirilmeli. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Diğer sorumuzda Türkiye'de sıcaklık dağılışı dikkate alındığında yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen merkezlerin hangisinde Temmuz ayında maksimum nemin en fazla olduğu söylenebilir? Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artmaktadır. Türkiye'de yazın en sıcak yerin Güneydoğu Anadolu olduğunu biliyoruz. Bu alanda maksimum nemin en fazla olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı, yani 4 numaralı merkezimiz oldu. Daha sonra ise burada 1 numara alınabilir. Ama en fazla dediği için Güneydoğu Anadolu'daki Mardin, Şanlıurfa gibi illeri düşünmek gerekiyor. Sıradaki sorumuzda yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen merkezlerden hangisinde Akdeniz iklimi özellikleri görülmez? Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. Bunun yanında Amerika'nın batı kısmı Kaliforniya, Kap bölgesi Afrika'nın güney uç kısmında, yine Güneybatı Avustralya'da Akdeniz iklimi görülüyor. Ama 3'te muson iklimi görüldüğü için biz burada doğru cevabın 3 numara yani C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer dördünde Akdeniz iklimi etkileri görülürken 3'te muson iklimini görmekteyiz. Diğer sorumuzda ise yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yörelerden hangilerinde en yağışlı mevsim kıştır? Kış mevsiminde en fazla yağış alan iklimimiz Akdeniz iklimidir. Türkiye'de de Güneydoğu Anadolu'nun batısından başlayarak Akdeniz kıyıları, yine Ege, bunun yanında Marmara'da, Güney Marmara ve Marmara kıyılarında biz Akdeniz ikliminin etkilerini görüyoruz. Bu yüzden 1 ve 3'te en fazla yağışın kış mevsiminde olduğunu söyleyebiliriz. 2'de ilkbahar, 4'te ise sonbahar mevsimini söylemek mümkündür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu seriyi takip eden arkadaşların yorumlarını bekliyoruz ve bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyoruz.